Gelen bir sorumuzda meydan yerine hiç gerek yoktu. Senede bir lazım olan bir meydan. Onun yerine güzel bir iş merkezi yapabilirdi başkanımız. İçinde yeraltı sarrafları ya da otopark gibi üst katlarında mağazaları koyabilirdi.
Evet.
Sorgunda kiralar pahalı. Esnafa destek olurdu ve belediye büyük bir servet kazandırırdı. yetmiş veya seksen tane dükkan sığdırabilirdi oraya demiş.
Evet. Şimdi bakın, önceden de orada dükkanlar vardı zaten. Yani biz meydanı böyle sadece bir toplanma yeri olarak düşünmüyoruz. Yani orası sadece işte mitingden mitinge insanların gelip toplanacağı bir alan olarak değerlendirmiyoruz. Öncelikle onu belirteyim. Biz orada önümüzdeki günlerde resim sergisi yapacağız, bilim sanat sergisi yapacağız, kadınlarımızın işte el ürünleriyle ilgili sergi yapacağız. Ee, işte bazı etkinlikleri orada yürüteceğiz. Ve şu anda zaman zaman ben gidiyorum, işte vatandaş orayı tıklım tıklım dolduruyor. İşte çocuklarımızın şehir merkezinde nefes alabilecekleri bir alan olarak düşünüyoruz. Ee, akşamları işte yaz günlerinde özellikle ailelerimizin gelip oturabileceği bir alan olarak düşünüyoruz, değerlendiriyoruz. Orasını sadece işte miting yapmak için tasarlanan bir alan olarak görmemek lazım. Bizim meydana bakış açımız tamamen çok farklı. Yani bu hemşerimizin baktığı gibi bakmıyorum. Ben meydana bakış açım çok farklı. Bir diğer konu, otoparkla ilgili biz de analiz yaptık. Yani altına otopark olabilir mi noktasında. Ama seksen tane aracı aşağıya sığdırabilmek için dört buçuk beş milyona yakın para harcamanız gerekiyordu. Bak, seksen tane aracı otopark olarak altına otopark yapmış olsaydınız oraya seksen tane araç giriyordu ve dört buçuk beş milyona yakın para harcamanız gerekiyordu. Bir, bu feasible değil. Yani fayda ve maliyet oranına vurduğunuz zaman çok mantıksız bir yatırım olurdu. Resmen parayı çöpe atmış olurdunuz. Onun yerine biz ne yaptık? Çay Mahallesi'nde iki yüz araçlık bir otopark alanı oluşturduk. Arası yüz metre gelmez. yüz metre gelmez. Dolayısıyla otoparktan vazgeçmemizin sebebi bu. Diğer yandan işte iş yerleriyle ilgili mevzuya gelince, şimdi belediyenin parası olsa ne yaparsınız? Ne yaparsınız? Yine meydan yaparsınız. Yine park yaparsınız, değil mi? Yine yol yaparsınız. Dolayısıyla biz zaten bunları yapıyoruz. Belediyeyi orada bir ranta çevirmek veyahut da oradan bir kar elde etme düşüncesinde değiliz. Biz orayı bu memleketin çocuklarına emanet ettik. Ve Bunu emanet ederken de seçim öncesinde gittiğimiz her okulda, her öğretmenimize, her müdürümüze buralar size ve çocuklara emanettir diye onlara emanet ettik. İnşallah öyle de olur. Yani her taraf iş yeri zaten. Her taraf bina yığını. Şehrin nefes alması gerekiyor. Ve şehirler meydanlarıyla ünlü. Değil mi? Yani meydanlarıyla ünlü.
Evet.
Dolayısıyla bizim şehrimizde de böyle bir meydan olması çok büyük bir katkı sağladı Sorgun'a. Sorgun'un bir defa bağrını açtı. Dolayısıyla ben hemşerimizle aynı fikirde değilim.